Ben e, Profesör Doktor Recep Demirhan, Kartal Şehir Hastanesi Göğüs Cerrahisi Kliniği'nin eğitim ve idari sorumlusuyum. Aynı zamanda bu büyük hastanenin başhekimi. Daha çok Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi olarak biliniyor. İstanbul Anadolu yakasında en büyük tanı ve tedavi merkezlerinden bir tanesi. kırk eğitim kliniği var. Şu anda e, hastanemizin göğüs cerrahisi kliniğinde bulunmaktayız. Burada e, bir vizit yapacağız. Bu vizitte size yapmış olduğumuz ameliyatlardan bazılarını göstermeye çalışacağız. Daha çok bizim ilgi alanımız akciğer kanserleri. Akciğer kanseri konusunda oldukça spesifik, oldukça başarılı bir merkeziz. Akciğer kanserlerini özellikle kapalı sistemle V A T S dediğimiz V A T S rezeksiyon tekniğiyle ameliyat ediyoruz. Yine göğüs duvarı deformiteleri, özellikle pectus excavatum, pectus carinatum başta olmak üzere göğüs duvarının bütün deformitelerini yine burada e, minimal invaziv yaklaşım olarak e, MIRPE tekniğiyle tedavi edebiliyoruz. Göğüs duvarı tümörlerini çok başarılı bir şekilde çok minimal invaziv üç D dediğimiz üç D ile oluşturulmuş titanyum barlarla tedavi ediyoruz. Dünyada çok az merkezde, birkaç merkezde kullanılan ve yaptırılabilen protezler. Göğüs duvarını olduğu gibi çıkarıp bunu göğüs duvarına implant ediyoruz. Üzerine de kas dokusunu getiriyoruz. Dolayısıyla hastalar daha kısa sürede daha konforlu bir yaşam süresine kavuşmuş oluyor hastalarımız. Ayrıca burada akciğer kanseri ve göğüs hastalıkları tümör konseyimizde birçok branşlar bir arada multidisipliner konseyler yapıyoruz. O konseylerde aldığımız kararla hastalarımıza son tedavi yöntemlerini, son tedavi seçeneklerini sunmanın da gururunu yaşıyoruz. Ve şunu söylüyoruz, eğer bir hasta iyi olacaksa, şifa olacaksa onun yolu Kartal Şehir Hastanesi Göğüs Cerrahisi Kliniğinden geçer.